Direkt video izlemeyle başlayacağım. Sanal arkadaşlık Fikri Kereviz. Hop, ekran vermiş.
Ortaokul döneminde online oyunlar sayesinde birçok internet arkadaşım oldu. Okulda pek arkadaşım yoktu. Çoğu kişiyle anlaşamaz, sevemezdim. Arka sıradaki yalnız tiptim. Ortamdan dışlanan o çocuktum.
Sadi gel.
Kafamın uyuştuğu kimse yoktu. Son ders zili çalana kadar kalkmazdım yerimden. Kimse de yanıma gelmezdi. Ben de kimsenin yanına gitmezdim. Böyle böyle derken bu durum beni haliyle online oyunlara itti.
Ben de oydum lan.
Günümün büyük bir kısmını bilgisayar başında geçiriyordum. Çünkü rastgele girdiğim bir oyundaki takım arkadaşlarımla günlük hayatta görmek zorunda kaldığım tiplerden daha iyi anlaşıyordum. O zamanlar oynadığım online oyunu hepiniz biliyorsunuz. Henüz hesabım çalınmamış, keyifli vakit geçiriyorum.
Fikri orada iki kişi var.
Ay vurma vurma.
Ultini atsana.
Spike A'da düştü.
Yok, sen diğer tarafa gidiyorsun. Benim öldüğüm yerde 2-3
Ciao.
Fikri Kereviz'in oyun kanalı mı var?
İzci yok edildi. Şahin yok.
Oyunlara daha küsmemişim. Neyse, bir akşam vakti yine oyundayım, ezici bir sayıyla öndeyiz. Bileğim sağlamdı. Harbiden sağlam oynuyordum. Takımı sırtlayıp götürüyordum. Derken oyun ortasında takım arkadaşlarımdan birisi klanımıza gelir misin dedi. Bilmeyenler için şöyle özet geçeyim.
Wolf Team mi?
Oyunda kendi takımınızı oluşturup rakip takımla rekabet edip oyun sıralamasında takımınızı yükseltmeye çalışıyorsunuz.
Ha.
Bu benim çok istediğim bir şeydi. Ama çevremde kimse oyun oynamadığı için hayata geçiremediğim bir proje olarak kalmıştı. Çocuk bana arkadaşlık isteği yolladı, ardından TS var mı dedi. Ne olduğunu bilmediğimi söyledim. Büyük bir sabırla bana anlattı.
Hoş geldin Hilal.
Ardından sunucunun IP adresini atarak katılmamı istedi. Meğer bunlar oyunda tanışan ve ardından sohbeti muhabbeti ilerletip sunucu kuran, devamlı oyun oynayan bir arkadaş grubuymuş. İlk defa girdiğim her ortamda tedirgin olan ben sıcak bir karşılama sayesinde kısa bir sürede alıştım. Saatlerce birlikte oyun oynadık, yeri geldi birbirimize dertlerimizi anlattık, güldük, eğlendik. Halimden gayet
Gerçek arkadaşlıklar her zaman TS ya da Skype'tan çıkar.
memnundum. Bazen yüz yüze görüştüğüm arkadaşlarımdan göremediğim samimiyeti hiç görmediğim ama saatlerce oyun oynadığım insanlarda görüyordum. Çoğunluğu egosunu bir kenara bırakıp geliyordu ortama. Belki ondandır. Yeri geldi aramıza yeni insanlar katıldı, yeri geldi
TeamSpeak. Discord'un ilk versiyonu diyebiliriz. Discord'dan önce kullanılan yer.
bazıları aramızdan ayrıldı. İyi yanı ortamda çok hızlı bir şekilde samimiyet kurulabiliyor olmasıydı. Düşüncelerini özgürce paylaşabiliyorsun, kendini rahatça tanıtabiliyorsun. Nasıl olsa hiç karşılaşmayacağım düşüncesinin de güveni var tabii altta. Ama bunun yanında TS'den olmasa da seneler sonra Discord üzerinden tanıştığım, sonrasında oturup kahve içtiğim arkadaşlarım da var. O günden bugüne çok şey değişti. Ha bu arada Discord sunucumuz açıldı. Herkesi beklerim dostlarım.
Reklamımız Discord açıklamada.
Link açıklamada.
Hoş geldin Berkay.
Ortaokul boyunca oyun arkadaşlarım sayesinde çok güzel anılar biriktirdim. O dönemleri özlemiyor değilim. Sanal arkadaşlık iyidir, hoştur ancak bir şeyin iyi yanlarından bahsediyorsam kötü yanlarından da bahsetmem gerekiyor. Aslında kötü yan demeyelim de kendi tecrübelerime dayanarak şunları da eklemek istiyorum. Birincisi, sanal arkadaşlığı başlatmak da bitirmek de çok kolaydır.
Evet.
Bol bol sohbet edersiniz, vakit geçirirsiniz ama isteseniz de istemeseniz de ilişkileriniz elbet bir gün kopacak. Bana katılmıyor olabilirsiniz. Karşıt görüşleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz dostlarım. Örneğin bazen güven meselesinden dolayı arkadaşlığın pekişmesi uzun sürebilir. Zaten gerçekte ya da sanalda kimseye %100 güvenmemelisiniz. Kimseyi bir iki konuştuğunuz için tanıdığınızı zannetmeyin. Çeşit çeşit insan var. Olumlu etkiler bırakabilir hayatınıza ancak fazla kaptırmazsınız. Bana kalırsa bu dünyayı çok ciddiye almamak gerekiyor. Eğlenmenize bakın. Ayrıca kabullenmeniz gereken yegane olgu hiçbir şeyin sonsuza kadar sürmeyeceği. Sanal arkadaşlık, sanal ortam gerçek duygu ihtiyaçlarınızı çoğunlukla karşılayamaz. Kendinizi asla tamamen kaptırmayın. Eğlenmenize bakın. Arkadaş edinin, tecrübe edinin, bol bol anı biriktirin. Ama ciddiye alırsanız ileride duygusal boşluk yaşarsınız. Bunun örneğini çok gördüğüm için naçizane kendi fikrimi belirtmek istedim.
O benim.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Duygusal boşlukta olan. Ben de sporla gideriyorum onu. O da bir taktik, chat, deneyebilirsiniz.